Merhaba, ben FIDE Instructor Cemil Yener. 21 yıldır satrançla ilgileniyorum. Hem satranç antrenörlüğü hem de sporculuğuyla uğraşıyorum. Bugün sizlere bir vezirle nasıl mat yapılır onu göstermeye çalışacağım. Bir konuğum var, Abdülkadir Sürücü. Hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Abdülkadir satrancı hiç bilmiyor. Bakalım bizim bu eğitim setini izlediği zaman o da sizler gibi öğrenebilecek mi? Hep birlikte inceleyelim. Öncelikle vezir ve şah uyumlu bir şekilde hareket etmesi gerekiyor. Ve adım adım şahı köşelere doğru sürmesi gerekiyor. Bunun için kafes yöntemi...
Hocam Türklerdeki Osmanlı hilal taktiği gibi değil mi?
Evet, olabilir. Bunun için öncelikle vezirimizi at gibi yaklaştırıp şahı bir kafes içerisine almamız gerekiyor. Bunu yapmak için vezirimizi F3 karesine getiriyoruz. Bu şekilde bir kafes içerisinde şah kalmış oluyor. Şah elinden geldiği kadar merkez kareler içerisinde durmaya çalışması gerekiyor. Bunun için köşelere doğru değil, merkezde kalmaya gayret edecek oyunu uzatabilmek için. Vezirle kafesi kurduktan sonra bir sonraki adımda arkadaşlar şahımızı yaklaştırıyoruz. Bu şekilde. Şah gene elinden geldiği kadar merkez karelere yakın bir noktada kalmaya gayret ediyor.
Giderek çember daralıyor hocam.
Evet.
Değil mi?
Şahımızı yaklaştırıyoruz. Neden vezirle kovalamaca yapmıyoruz biliyor musun Abdülkadir?
Hayır hocam.
Çünkü şahla vezir gücünü birleştirmediği sürece mat çıkartamıyoruz.
Evet.
O yüzden burada bir takım oyunu yapmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi şu anda şah merkez kareler içerisinde herhangi bir karede durma şansı kalmadı. Merkezin dışına çıkmak zorunda kalıyor. Birinci aşamada şahımızı merkeze getiriyoruz. Merkeze getirdikten sonra ikinci aşamada sanki atla şah çekermiş gibi bu şekilde vezirimizi yaklaştırıyoruz. Şah gidebileceği kareler iyice azaldı. Buraya gelmek zorunda. Ve bundan sonra kafesi daraltmaya devam ediyoruz. Evet, mümkün mertebe Şahın hareket alanını kısıtlamaya çalışıyoruz. Vezirimizi buraya geldikten sonra şahın bir durumunu inceleyelim. Artık siyah şah işaretlediğim bu karelerden herhangi birine geçiş hakkı yok. Hareket edebileceği sadece iki kare kaldı. Köşeye en uzak noktada durmaya çalışacak, çok bir seçeneği yok. Buraya doğru yaklaşıyor. Vezirle istersek kafesi daraltmaya devam edebiliriz. İstersek de şahımızı yaklaşabiliriz. Çok bir şey fark etmiyor. Ben şahı yaklaşmayı tercih ediyorum. Tekrardan buraya geliyor. Köşeden mümkün mertebe uzaklaşmaya çalışıyor. Buradan bir tane şah diyoruz. Şah artık son yataya geçmek zorunda kalıyor. Burası son yatay diye veya arka sıra olarak tanımlayabiliyoruz. Arka sıradan bu iki kareden birine geçebilir. Nedeni ise şah buradaki kareyi kontrol ediyor. Buralara geçiş yasak.
Buraya geçemez mi hocam?
Buraya geçemez.
Evet.
Yani bu kareye geçemiyor. Çünkü vezirin kontrol ettiği bir kare burası.
Evet. Ha. Evet.
Uzun menzilli bir taştır vezir. Şah mecburen uzaklaşmak zorunda kalıyor. Vezirin kontrol ettiği karelere bakalım. Burası, burası, burası ve de burası. Şah aşağı doğru iniyor.
Tek yer orası zaten.
Vezirimizi direkt sıkıştırdığı için artık şahı rahatlıkla yaklaşabiliyoruz. Artık şah buraya kaçtığı zaman meşhur bir matımız var. Bu matımızın adı ölüm öpücüğü. Vezir buraya gelerek
Evet.
şaha diyor ki sana bir sürprizim var. O da diyor ki aa, sürprize bayılırım. Neymiş bu sürpriz? Diyor ki yaklaş yaklaş. Vezir yaklaşıyor.
Evet.
Şah da yaklaşıyor. Ve ona bir öpücük veriyor. Çok iğrenç bir öpücük.
Tehlikeli ve sakıncalı.
Nedir bu? <laughs> Bu ölüm öpücüğü. Geber.
Evet. Bitti. Değil mi?
Evet.
Çünkü ne sağa gidecek ne sola gidecek.
Şimdi inceliyoruz. Şah buraya kaçamıyor. Çünkü vezir burayı kontrol ediyor. Şah buraya da kaçamıyor.
Buraya da gidemez.
Evet. Vezir burayı da kontrol ediyor.
Öpecek.
Aynı şekilde şah yukarı kareleri de kaçamıyor. Buraya, buraya, buraya. Bunun nedeni ise şahların önemli bir dezavantajı vardır. Korunan taşlar alamaz. Vezir burada şahı koruduğu için oyun direkt bitmiş oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hocam çok iyi anladım.
İyi, süper. Memnun oldum.